Evet abi başlayalım. Devam edelim. Yarım kalan iş. Şşt, ne oturuyorsunuz? Ha? Ustanız geldi. Kalksanız oğlum. Tehe. Tiplere bak. Yürü. Şu aktivese devam ediyoruz hadi. Hadi. Abi bak ben hazırladım bunu. Gençlik. Şanzımanı diz Yiğit.
Can abi.
Efendim. Verdin mi can suyunu?
Evet.
Tamam. Kapağı nerede?
Kapak burada.
Temiz. Bilyalar temiz. Hazır. Evet abi. Kapağın hortumu olacaktı. O nerede? Görüyor musunuz? Mu?
Hortum yok burada.
Hı? Buldunuz mu? Bu kapağın lastikli bir hortum olması lazım. Havalandırma hortumu çok önemli. Geç sen oraya.
Allah'ın
Bırak. Sen orada çalış kardeşim. Tamam mı? Ama şey yok. Conta yok orada.
Ben alsam çıktı abi.
Ha. Ha tamam. Sen ne yapıyorsun? Kapağı yıkıyorsun. Çiçek gibi istiyorum o kapağı.
Hortum yok. Biraz da çalışalım.
Hortum bulamadınız mı? Tamam. Ben bulurum.
İyi.
Bir duraklayalım bak. Aslansın Yiğit, aslansın. Kaplansın. Buldun hortumu. Helal sana. Helal.
Nereden çıktı abi?
Kutusunun içindeymiş. Contasını sürüyorsun güzelce, değil mi?
Stres yapmaya gerek yok.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bol, bol, bol bol.
Bol bol contalıyoruz.
Ama biz yani yanlış conta kullandık. Burada kırmızı conta olması gerekiyordu abi.
Evet.
Tabii ya. Hem de bol bol sıkacaktık. Yanaklardan da taşıyacaktı.
Kenarlardan taşıyacaktık.
Yani hem içeriye hem dışarıya taşıyacaktı ki müşteri bunu görsün. Ha bak usta yapmış desin. Yani şimdi nasıl görecek ki adam şimdi o griyi abi, olmaz.
Aynen öyle. Yapamamış diyecek müşteri.
Yapıp desin, boş ver. Onlar yapamamış desin. Sen doğru bildiğini yap kardeşim.
Evet. Alemin hızlı burgercisi Batu kardeşimiz de bize aleykümselam yiyecek içecek getirmiş. Sağ ol Batu.
Ne kadar abi?
Evet.
Şöyle kendi masama geçeyim.
Maşallah Baran. Çiçek gibi yapanı Baran. Tamam mı Baran? Sütler üstünde.
Üstler üstünde.
Hortum.
Hortumumuz
Hortum.
Can abi.
İlaçlamadı. Hortum. Hortumun boyu falan patlağı çatlağı yok değil mi?
yok, temiz.
Tamam mazın. Güzel. Bunu koyalım. Süle kardeşim benim ne?
Abi getirdim.
Geldi mi? Ne geldi?
Her şey geldi.
Bakalım. Çıkar koy.
Baba.
Ne aldın bana?
Şu kayışımız baba.
Kayışımız.
Evet. Şu çöp olan kayış.
Tamam. Kaç mı? K35 mi? K36 mu? Evet, silindir kapak contamız.
Evet baba. Hepsi orijinal Esengül.
Evet.
Honda.
Yeni tapa. Abi yani anladın mı?
Abi şeyi de getireyim mi?
Başka ne aldın bana? Ha, silindirimi getir. Rektifiyeden gelen pistonumu getir. Sakın yere düşürme, getirirken vururum seni.
Can abi kayış gibi.
Şimdi. Ha, diğer videoda göstermiştim hani PCX ile alakalı videodaki o hani rektefelik muhabbeti arkadaşlar. Şimdi aleykümselam. Vay King kardeşimiz.
Merhabalar.
King ya.
Kingler ve Kingçiler.
Kingler burada ya.
Hadi hızlı olalım biraz. Seri olalım.
Hadi bugün abi saldırıyoruz.
Seri olalım biraz.
Hacı Bekir lokumu gibi usta. Hacı Bekir lokumu. Uyanıyor be. Pistonumu ver bana. Gelsin buraya.
Sıkıntı yok inşallah.
Allah'ın izniyle sıkıntı olmaz. Evelallah içinden geçeriz onu.
Daha güzel.
Niye?
Niye?
Ha?
Yurt dışından gelmiş abi.
Boşluk mu var abi?
Oğlum. Ya şimdi buradan bir çakacağım sana. Tut şunu.
Yaşlar.
Evet abi.
Burayı senin. Ben şunu bir koy.
Çocuğu şimdi buradan bir koyacağız.
Boşluk mu var diyor ya.
Boşluk mu varmış?
Ya var şaşırmış bu ya. Ben şu sıkılık oranına bakıyorum.
Boşluğun ta kendisi de abi.
Oo güzel. Sıkı abi güzel, istediğim ölçüyü yapmış adam.
Allah.
Anlayan anladı onu.
<laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Şimdi abi rektifiyeci rektifesini yapacak. Tamirci tamirini yapacak. Lastikçi lastiğini yapacak. Herkes işini yapacak ama düzgün yapacak. O zaman Hacı Bekir lokumu gibi tatlı olur. Bir saniye. Şimdi burada ne fark ettik? Şimdi sen bunu doğru gittin servisten şasi numarasıyla
Bana bak amına koyayım sen bunu nasıl
Evet.
plakanla aldın.
toplayacaksın?
Evet abi.
Alo.
Aldın. Şimdi bu kayışımızın kodu ne? K36. Bu motor kaç model kardeşim?
2016 abi.
PCX 150.
150.
2016 PCX 150'nin kayışı K36.
Evet abi.
Sistem bunu veriyor. Peki biz söktüğümüzde üzerinden ne çıkmış?
Ne çıkmış bakalım abi.
K35 çıkmış.
Vay
Bu
Yani bir kişi.
be.
125'in kayışı. Yani işte ben
Aralarında var var.
aralarında fark var yani, anladın mı?
Bayağı var.
Fark bir, bak bu bol. Ha, şimdi bazı arkadaşlar diye olabilir hani o çalışmamış bu çalışmış o yüzden bol.
Biri King.
Ama
Kayış koptu yolda kaldı mevzusu o yüzden oluyor işte.
Birini tabii ya.
yok, ben anlatmak istediğim o değil. Hatalı parça kullanılmış burada. Şimdi doğrusu geldi. Olay bu.
Doğrusu geldi.
Heh.
Geçenki buji misali amına koyayım.
Heh. Ya onun yüzünden motor indirdik.
Şey motorun tabii ya.
Yapan adam usta. Motor topluyor, yanlış bir buji takıyor.
Evet.
Biliyorum ya.
Heh.
Uykudan daha yeni kalktım amına koyayım. Elimi yüzümü daha yıkamadım.
<laughs> Tamam evet. Burası tamam.
Evet Can abi.
Burayı halledeceğiz. Şimdi şurasını sonuçlandırmam lazım. Ben ayranımı alıyorum abi. Çok hararet yaptım. Sen şimdi bak bakayım Yiğidim ne yapmış orayı bir gör.
Evet bakıyoruz.
Şanzımancı.
Şanzımancı ne yaptın kardeşim?
Topluyoruz abi.
Yapıyorsun bu sporu ha.
Can abi. Bizim fren balatasını ne yapalım?
Yemek geldi sandım.
Bizim servisin ismi ne abi?
Balatayı İstanbul MOTOKİNG o.
Arabayı çıkarıp sonra alacağım.
Ha, MOTOKİNG.
Oğlum kanalımız oğlum sen. Ah be kardeşim.
Ha, doğru.
İnsan şu an kanalı takip edenler biliyor.
Motoking.
Bu videoyu çeken arkadaş da hiçbir şey bilmiyormuş diyecek de göreceksin.
<laughs> MOTOKİNG.
Ya nerede burada mı?
Ha, arada.
Oğlum içeride.
Çek izli çek.
Çekme onları. Burayı çek.
Bütün evet.
Çek, çek, ne yaptın? Evet. Yiğit Usta.
Yiğit Usta ne yaptın? Son durum nedir usta?
Usta kapattı.
Mal boncuk arkadaşlar.
Aha şiir şiir.
Mal boncuk.
Ayhan bu çırak ne yapıyor?
Ha. Bak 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 bak.
Bu çırak ne yapıyor?
O kapak temizliyor.
Sana söyleyeyim çırak yaptı gibi şey.
Oğlum. Eyvah. Oğlum benzin bunun kafasını güzel yapmış.
Ne abi?
Sen onu bırak oraya. Bırak abi onu oraya. Sen bir 10 dakika hava al. Sakın kimse sigara migara yakmasın dükkanda. Ben şurayı bir halledeyim. Sen de bir 10 dakika mola ver.
Tamam, veriyorum abiciğim.
Duraklat.